Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız ve biz bugün Koç burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili koçlar, neyse halimiz çıksın falımız. Şöyle bir itekleyelim şunu bakalım. Aa bak. Daha çok sıkıntılarından, evet bak ne zamandır böyle sıkıntılı zamanların içerisinden geçiyordun. Gerçekten zorlandığın zamanların içinden geçtin. Zaman zaman kendini böyle çok değersizleştirilmiş gibi hissettin. Zaman zaman böyle kendini kurban psikolojisine soktun. Hayatından gitmesi gerek, yani hayatından birileri gittiyse, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Evet, hayatından birileri gittiyse, onların arkasından çok üzüldünse ya da böyle ne bileyim böyle 2 senedir çok zorluklar içerisinden geçiyorsan, hayatındaki insanlar ya da aile büyüklerinden birilerini kaybettinse, zor günlerden geçiyorsan, evet bunlar senin için önemli olacak. Ama bu hafta artık bak görüyorsun değil mi? Daha huzurlu, daha sakin, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Şimdi bazı hayallerin var. Böyle oturmuşsun, gerçekten hayal kuruyorsun ve hayallerin inşallah gerçek olacak gibi görünüyor. Burada diyor ki aklından geçenlere, düşüncelerine dikkat et. Kötü düşüncelerin içerisindeysen, kendini kurban gibi görüyorsan, işte diyorum ya bir takım kayıplar, bir takım zorluklar yaşıyorsan, bunları sürekli düşünüp düşünüp kafanda döndürüp döndürüp durmaktan vazgeç, hayal et, güzel şeyler düşün, hayatında güzel şeyler olsun. Burada diyor ki bak 1, 2, 3, 4 tane böyle yukarı doğru çıkan balonlar çıkmış. Demek ki sen böyle sevineceğin, mutlu olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Hemen böyle bak şimdi sana bir kurt göstereceğim. İyi bak. Bak burnu, ağzı, bak kulakları, şurada var gözü. Kocaman bir kurt resmen böyle sıkıntının üzerine koymuş, böyle o elleri var ya, o patilerini koymuş, yani kurnaz birisi. Şimdi hayatındaki insanlara dikkat et. Evet, hayatındaki insanlara dikkat et çünkü hayatında çok hayatına bak, bu senin hayatından çıkmış olan kişi olabilir. Gerçekten kurnaz bir insanmış. Ya da bu senin hayatına yeni girecek birisi de olabilir. Özellikle de 5. 6. ay gibi bu insana dikkat et. Bak hayatından çekmiş gitmiş biri varsa bu senin eşin olur, bu senin ne bileyim nişanlın olur. Bak dikkat et. Gerçekten bu sana kinlenmiş olarak geri dönecek gibi görünüyor. Burada bu insana dikkat et, tamam mı? Etrafın temiz, aydınlık. Hayatından giden de demek ki böyle gitmesi de hayırlıymış senin anlayacağın. Şimdi kendini evet kötü hissediyor olabilirsin. Biraz böyle depresif hissediyor olabilirsin. Kendini böyle ne bileyim kendi kendini böyle ne denir böyle kendi kendini dolduruyor olabilirsin. Ama bunlardan vazgeçmelisin. Artık senin için unutma zamanı, tamam mı? Daha güzel süreçlerin içerisine gireceksin. Kötü olan şeyleri unut, güzel olan, iyi olanlara odaklan. Yani kendine gelmen gereken bir zamandasın. Unutma.
Evet, kendini rahatlatacak şeyler yap. Çünkü önümüzdeki günlerde çok güzellikler olmaya başlayacak. Ne olabilir? <clears throat> Yani şimdi senin için toparlanma zamanı. Bak sıkıntıların artık yavaş yavaş gitmeye başlıyor. Bak burada görüyor musun? Sanki böyle bir evde sen de böyle evde bir düzen oluşturmak, böyle ne bileyim hani bak sürekli hiç durmuyorsun, tamam mı? Bir oradasın bir oradasın. Yani böyle çok da hareketli bir insansın. Öyle hani böyle kımıl kımıl yavaş yavaş iş yapmayı da sevmiyorsun. Çok da hareketli bir insansın. Böyle nerede hareket orada bereket, değil mi? Sürekli hareket halindesin gibi görünüyor. Evde bir düzen oluşturmak, çalışıyorsan iş yerinde kendine göre bir düzen oluşturmak gibi durumların içerisine gireceksin. Şurada birisiyle bak karşılıklı oturmuşsunuz, konuşuyorsunuz, tamam mı? Resmen şöyle bir sahne var burada. Bir tarafında böyle elinde böyle arp olan bir melek, bir tarafında bak kanatlarını görüyor musun? Bir tarafta iyi melek, bir tarafta kötü melek, tamam mı? Bak resmen ama bak. Bir tarafta iyi melek, bir tarafta kötü melek. Bir taraftan sana bir tanesi diyor ki işte böyle böyle yap diyor. Bir taraftan ötekisi diyor ki hayır hayır sakın yapma. Bu hiç doğru bir şey <laughs> değil, tamam mı? Böyle aklın bu şekilde çalışıyor. Yani böyle hani bir taraftan birilerine bir şeyler yapmak istiyorsun ama o taraftan diyor ki hayır sakın yapma, sen onlar gibi değilsin. Onlara benzemek zorunda da değilsin diyor. Bir taraf seni kötülüğe teşvik ederken bir taraf seni iyiliğe teşvik ediyor gibi görünüyor. Burada müzik işaretleri çıkmış. Demek ki eğlenceli müzikli bir ortamlara gireceksin. M ya da N harfi çıkmış. Belki adının içinde M ya da N harfi olabilir. Burada kollarını açmışsın. Birilerine sarılıp kucaklaşmak gibi bir durumun var. Önünde aydınlık bir kapı açılmış gibi görünüyor. Burada birisi var. Elinde böyle bir demet çiçekle sana doğru yürüyor. Yalnız bak ne zaman dersen burada ayın 16'sı gibi, yani Mart'ın 16'sı gibi olabilir. Burada aydınlık bir de kapı açılıyor önünüzde. Burada dizlerinin tam ortada. İşte dizlerinin üstüne çökmüşsün. Gerçekten ağlıyorsun. Yani hani böyle ne bileyim böyle kendine mi üzülüyorsun? İşte ben ne kadar fedakarlıklar yaptım ve yaptığım bu fedakarlıkların sonucunda ben bunu mu hak ettim falan gibi. Yani birazcık psikolojin mi bozuldu? Yani biraz senin psikolojini mi bozdular acaba? Ama hiç merak etme. Şifalanacaksın. Nereden başlayacaksın? Evinden. Evi derleyip toplamak, evi düzenlemek, evde yeni bir düzen oluşturmak, bunun gibi şeyler olacak, tamam mı? Burada şifalanacaksın. Rüyaların çok etkili olacak. Zaten sezgilerin inanılmaz güçleniyor. Bak her burçta dikkat ederseniz her burcun sezgilerinde güçlenmeler var. Evet, sezgilerin güçleniyor. Rüyalar seni uyarıyor. Dikkatli ol. Evet, rüyaların, sezgilerin çok makbul. Unutma, duaların kabul olacak. İlişkilerinde biraz karmaşıklıklar, biraz sorunlar olsa da yine de sen dikkatli ol. Adalet ve hukuki konularla ilgili de, para konularıyla ilgili de güzel gelişmeler olmaya başlayacak. Mesela böyle gizemli konulara doğru çekilebilirsin. O taraflara merak salabilirsin bu önümüzdeki günlerde.
Hemen burada bir de aslında büyük bir at çıkmış. Sanki böyle sıkıntıların üzerinden aydınlığa doğru çıkıyor. Yani bazı konularda da diyor muradına ereceksin diyor. Hani böyle neye çekilebilirsin? Belki böyle spiritüel konulara merakın var, tamam mı? Hani bilinmeyeni bilmek, gizli olan şeyleri öğrenmek falan gibi. Böyle şeylere merakın olabilir. Bununla ilgili de destekleniyorsun gibi görünüyor. Bak şimdi burada birisi var. Görüyor musun? Elinde sanki böyle elinde bir kalp var. Birazcık boynu bükük birisi. Kalbi elinde kalmış. Bak burada iki tane yüzük ayaklarının altında kalmış. Üç tane güzel kısmetin var. Kısmetlerin geliyor. Beşinci ayla birlikte hem kalabalık ortamlarda hem güzel kalabalıklara gireceksin. Hem de böyle güzel haberler alacağın bir zamanda olacaksın. Etrafın temiz, aydınlık. Hep 5. ay, 5. ay, 3. aydan itibaren başlıyor güzel günler senin için. Biraz dedikodular var ama çok önemseme. Burada asaya dolanmış bir yılan. Demek ki sen böyle şifa konularıyla ilgili bu konulara mı eğileceksin? Belki şifacı mı? <laughs> Şifacı mı olmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Ya da böyle hastalıkların, sorunların varsa inşallah bunlardan şifalanacaksın. Hanene girecek olan güzel kısmetler var. İnşallah bu kısmetler tez zamanda sana gelecek ve sen böyle maddi anlamlarda sıkıntıların varsa tez vakitte inşallah feraha çıkacaksın, merak etme. Ya da ruhsal konularda sıkıntıların varsa burada da tez vakitte feraha çıkacaksın, merak etme. Diyor ki sen kendini çok duygusal hissediyorsun. Çok duygusal olarak yorulmuşsun. Demin de dediğim gibi bazı kayıpların olabilir, bazı üzüntülü durumların olabilir. Hayatındaki insandan ayrılmışsın, tartışmışsınızdır. Bundan dolayı kendini bu kadar duygusal hissediyor olabilirsin. Ya da böyle bir yakınını kaybetmişsindir ya da ayrılmışsındır, yani bundan dolayı olabilir. Kendini diyor ki güvende hisset diyor. Yalnız tartışmalardan, kavgalardan uzak dur. Artık fedakarlıklar yapmaktan uzak dur. Çünkü fedakarlıklar belli ki sana yaramamış. İş, para, kariyer konularıyla ilgili mesela bir maaş zammı isteyeceksin. Patronlarınla görüşeceksin. Burada evet iyi mi olacak? Ortak bir noktada buluşmayı başaracaksınız diyor. Demek ki istediğin zammı alacaksın. Hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun. Bununla ilgili de korunuyorsun diyor. Yalnız bayanlara dikkat et. Etrafındaki bayanlara dikkat et. Hanende huzursuzluklar yaratabilirler. Biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor ama daha şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Burada diyor ki biraz kafa karışıklıkların var senin. İlişkinden dolayı, yani böyle hayatından gitmiş olan insan varsa ya da şu anda hali hazırda bir ilişkinin içerisindeysen, burada yanlışlar görüyorsan bundan dolayı kafa karışıklıkların olabilir. Birazcık iletişim bozukluğu var sizde gibi görünüyor. Şimdi burada gizli düşmanların var. Sen bunları tespit edeceksin ve hayatından göndereceksin gibi görünüyor. <clears throat> Diyor ki riskli kararlar alabilirsin. Geçmiş mevzular tekrar gündeme geldiği için diyor. Ama sen daha konforlu, daha güzel bir hayata doğru çekiliyorsun. Aşk konularıyla ilgili Acaba ilahi aşkı mı bulacaksın? Bak maneviyatın yükseliyor. Sezgilerin inanılmaz yükseliyor. Gerçekçi ol ve gerçekleri mutlaka görmeye çalış diyor. Sosyal çevrende bazı insanlarla mücadeleler edebilirsin ama planlı ol, planlı ilerle diyor. Hakkında kararsız olduğun birileri var. Ama bunlarla ilgili çok güzel destekler göreceksin, yardımlar göreceksin ve burada diyor ki sorumlu olduğun her şeyle ilgili çözüm yolları gelecek ve sen diyor bundan sonraki dönemde çok güzel yeni başlangıçlar yapacaksın. Yeni başlangıçlar, yeni umutlar, yeni güzellikler hayatına girmeye başlıyor diyor. Yani sen diyor güzel bir dönemin içerisine giriyorsun. Evet canlar. Bugünlük de benden bu kadar sevgili koçlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.